Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bu bugünkü sizler için hazırladığım ikinci kısa video. Dolayısıyla ikinci kez bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Peki bu kısa videomuzun konsepti nedir? Konu başlığı nedir dersek önce bir konu başlığını sizlerle paylaşalım. Daha sonrasında da konumuza hızlı geçiş yapalım. Zira bu videolar kısa videolar. Bu konunun daha fazla detaylı için bu akşam saat yirmi birde herkes, kardeşler canlı yayında oluyoruz bir saat boyunca. Herkes gelmeli, herkes konuşmalı, sıkıntısını dile getirmeli. Peki konu başlığımız şu anda içinde bulunduğumuz durumla alakalı bir durum tespitinde bulunacağız. Nedir durum tespiti? Konu başlığımız nedir? Okulların açılması, pandeminin gidişatı ve açık öğretim öğrencilerinin burada ortaokul, e, lise, üniversite fark etmeksizin önümüzde sınavlar var. Online sınav beklentileri var. Peki nereye gidiyor gidişat? Nereden geldi ve şu anda neredeyiz'i konuşacağız. Peki neyin ışığında konuşacağız? Hangi verilere dayanarak konuşacağız? Bu durum tespitini neye dayanarak yapacağız dersek, tekrar edeceğim. Bu akşam saat yirmi birde canlı yayına gelin kardeşlerim. Gelmeniz önemli. Konuşmalıyız. Konuşulmalı bunlar. Pekala. Dün akşam kardeşlerim Sağlık Bakanımız, Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Beyefendinin yazılı yapmış olduğu basın açıklaması ışığında bir durum tespiti yapacağız. Ve kendi önlemleri neler olabilir birkaç yorumumu da elbette ki burada paylaşacağım. Ki sizlerin de bu durum tespitine mutlaka ama mutlaka sizlerin de katılmasını bekliyorum. Peki nerede katılacağız? Yorumlar kısmından süreçle alakalı, durumla alakalı çekincelerinizi, endişelerinizi veya önerilerinizi mutlaka yorumlar kısmında kardeşler herkes taşın altına eli bir koysun. Şimdi nereden başlayalım? Şimdi burada bir buçuk yıl öncesine gidecek halimiz yok. Yani pandeminin te başına gitmeye gerek yok. Nereye gidelim? Eylül ayına dönelim. Eylül ayına. Kardeşlerim, Eylül ayının başlarında okulların açılacağına dair haberler yayılmaya başlandı. Say- Sayın Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer bununla alakalı açıklama duyuruları yaptı ve altı Eylül itibariyle okulların açılacağını duyurdu. Buradaki bizim e, yorumumuz, görüşümüz, önerimiz şuydu. Evet, okullar açılmalı mı? Evet, okullar açılmalı. Ama lakin e, okullar birer hafta açıldı, bir hafta açıldı. Durum tespiti yapılmalı. E, gelen sayılara bakılmalı. Daha sonrasında ikinci haftanın verileri de elde bakılaraktan bir karar daha alınmalı. Yani ikinci haftanın sonunda veya üçüncü haftanın sonunda Okulların tamam mı, devam mı, gidişat neyi gösteriyor ile alakalı bir durum tespiti yapılmalıydı ve istişareler e, neticesinde bilim kurulunda buradaki katkısıyla birlikte farklı alternatifler alınması gerektiğini, farklı yollara e, yönelilmesi gerektiğini defaatle dile getirdik. Burada, yani önceki videolarımız duruyor burada. Yani buradaki derdimiz bizim zaten okullar kapansın değil. Ama okullar direkt pataküte de açılmasın. Yani haftanın beş günü hiçbir şey yokmuş gibi sabah kalk akşama kalk. Değil. Bu da değil. Bu da çözüm değil. Çünkü bakın birazdan çünkülerin cevabını bulacağız. Neden? Neye dayanarak konuşuyorsun bunları soranlar olabilir. Dün akşam Sayın Sağlık Bakanımız yapmış olduğu açıklamanın birazdan detaylarını sizlerle paylaşacağım. Peki üçüncü hafta sonrasında da yine vaka sayıları, okullardan gelen vaka sayıları bakıldı. Okullar, sınıflar kapatıldı. Israrla hiçbir okul kapalı değil denmesine rağmen okulların kapatıldığı haberleri de gelmeye başladı. Velhasıl kelam dün akşam itibariyle Sayın e, Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklama. Yani sürekli yirmi sekiz bin, yirmi yedi bin, yirmi dokuz bin arasında giden gelen ama dün akşam itibariyle otuz bin barajı da geçildi. Vaka sayıları otuz bin barajını geçti ve hızla otuz bir bin liraya doğru hızlı bir şekilde akmaya devam etti. Sayı çoğalmaya devam etti. Hakeza bu süreçte tabii hayatını kaybeden kaç bin tane vatandaşlarımız her gün her gün açıklanan, dikkat edin iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz elli değil mi? Ama bunu bir toplama on güne bir vurduğumuzda kaç kişi diyor kardeşler? Farkında mıyız? Yani iki yüz elli kişi ortalaması desen iki yüz elli kişi on güne vurduğunda kaç kişi ediyor biliyor musunuz? iki bin beş yüz kişi. iki bin beş yüz kişi. Dikkat ettiniz mi? Peki dün akşam Sayın Sağlık Bakanımız bir şeye vurgu yaptı. Dedi ki ortalama otuz bin vaka sayısı denilen yerde on günde aslında aynı hesap. Aynı hesap. üç yüz bine tekabül eder dedi vaka sayısı. Bu da çok ciddi bir artış. Dolayısıyla aslında e, Sayın Sağlık Bakanımız gidişatın çok da iyi olmadığının altını çizdi dün akşamki yazılı açıklamasında. Ve bir an önce herkesin kendisine gelmesi gerektiğini ve bir an önce ve yine bir an önce herkesin tedbirlere harfiyen uyması gerektiğini beyan etti. Peki gelelim durum tespitine. Bu iş nereden çığırından çıktı? Okulların açıldığı günden itibaren bu iş çığırından çıktı. Neden? Çünkü vatandaş zaten bir buçuk yıldan beri işte evlerinde veya işte yani bir e, kısıtlamadan dolayı aha da okullar da açıldı. Aha dediler ki her şey yolunda. E, aşılara bakıyoruz. Aşılar e, hızlı bir şekilde sayılar yükselmeye devam ediyor ama aynı oranda vakalar da yükseliyor. Aynı oranda maalesef ölüm haberleri de yükseliyor. İşte bu işin çığırının çıktığı tam olarak nokta okulların açılmasıydı kardeşler.
Ve okullar normal şekliyle açılmasıydı aslında sorarsanız. Çünkü bunu gören vatandaş dedi ki o dedi her şey yolunda herhalde, güllük gülistanlık. Ve geldiğimiz noktada görüyoruz ki gidişat hiç de iyi değil. Defaatle uyardık bunu. Dedik ki önümüz kış, hiç olmazsa Aralık sınavına kadar bu uzaktan eğitimler desteklensin. Aralık sınavı, Aralık sınavları açık öğretimdeki e, ortaokul, lise, bunlar online olsun. Yani bir geçiş süreci olmalı. Tıpkı ne gibiydi? otuz beş krediden online sınava geçmek gibi. İşte online sınavdan da normal sınava geçiş sürecinde bir geçiş süreci e, takip edilmeli. Ama maalesef burada çok erken davranıldı. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz nokta endişe verici bir nokta. Peki gidişat neyi gösteriyor? Kardeşlerim, bir an önce bir an önce okulların bu normal haline bir an önce son verilmeli ve farklı alternatifler değerlendirilmeli ve sınavlar, online sınav dediğimiz sistemler devreye alınaraktan online sınavlar dediğimiz bu süreç bir kez daha yapılsın. Kim ne kaybeder? Yani diğer tarafta can gidiyor. Diğer tarafta canlar gidiyor. İnşallah buradan sesimizi yetkililere duyurabiliriz. Buradaki önerilerimizi inşallah e, dikkatlerini çekebiliriz diye umut ediyorum. Lütfen sizler de kardeşler, sizlere de burada görev düşüyor. Sizler de bu videonun altına yorumlarınızı, önerilerinizi paylaşın. Tabii ki saygı çerçevesi içerisinde asla hakaret etmeyecek şekilde. Peki daha fazla detaylar için videoyu uzatmaya söz verdik. Video yine oldu yedi sekiz dakika. Daha fazla detay için bu akşam saat yirmi birde canlı yayındayız kardeşler. Lütfen canlı yayına gelelim. Bu konuları enine boyuna konuşalım. Hele hele şu online sınav talebimizi tekrar tekrar yenileyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saat yirmi. Ha bir de mümkünse bu videoyu paylaşın kardeşler. Paylaşıldıkça, bu videolar paylaşıldıkça emin olun konu gündemde kalıyor. Bunun çok büyük artıları var. O sebeple videoyu paylaşın, beğenin, düşüncelerinizi belirtin. Kardeşler bu arada son olarak şunu da unutmayın. Kayıt yenilemeler, ilk kayıtlar devam ediyor. on beş Ekim'e kadar kayıtlarınızı ve ilk kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Açık öğretim, ortaokul, lise diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Akşam yirmi birde buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla.